Ya bulduğunda ben burada olmazsam?
Bana yollarını ver,
Bir yere gitmene izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Ben de izin aldım.
uzanım hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.
Ben bir gün gidebilirim biliyorsun değil mi? Ne hissedersin o zaman, özler misin beni?
Özlerim.
Hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz.
Bir de uzunca bir süre dillerden dillere anlatılacak bir aşk hikayesi bırakmıştı.
Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı?
Rüya.
Kaderimde bir
Hala duruyor.
Çocukluk aşkın işte.
çözmek öyle kolay mı?
Tek aşkım.
Benim hayatımda güzel şeyler var.
Mesela?
Sen varsın.
Yanarım, seni başka kimse bulamaz kaybım.
Nisan'ın rüya olduğunu öğrendiğinde de bu geceyi hatırlayıp meğer rüya içinde rüya görüyormuşum deyip gülümsemişti.